Merhaba arkadaşlar, İbrahim Köksal 1453 kanalından yeni bir Adobe Premiere Pro dersiyle tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomuzda videomuzun kalitesini hiç bozmadan boyutunu düşürmeyi öğreneceğiz. Videomuzun boyutuna bakıyoruz. 3.66 GB. Bayağı bir yüksek. Hemen bunu küçülteceğiz. Programımızı açıyoruz. New Project dedik. Video küçültme diyelim. Her zamanki gibi arkadaşlar. Buraya sağ tıklıyoruz, import diyoruz. Küçülteceğimiz dosyanın konumunu seçiyoruz. Böyle sürüklüyoruz arkadaşlar. Ctrl M dedik ve böyle bir ekran geldi karşımıza. Bu ekran bildiğiniz gibi render ekranı. Arkadaşlar, videoyu bu şekilde export deyip kaydederseniz 1286 MB olarak kaydedecek. Fakat biz bunun kalitesini bozmadan boyutunu düşüreceğiz. Buradan aşağı iniyorsunuz ve onu 6'ya kadar çekebilirsiniz arkadaşlar. 1286 MB gitti, yerine 787 MB geldi. Yani 500 MB'lik bir düşüş oldu. Gerçekten harika bir düşüş. Videolarınızın kalitesi bozulmadan bu şekilde kaydedebilirsiniz. Videonuzu bu şekilde kaydetmek için export deyip render almanız yeterlidir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.